Beni pek sevmezsin biliyorum. Gerçi kesin bir bilgi yok. Benim tahminim öyle. Sicilimiz ortada. Ama bak büyük konuşuyorum. Babam iyileşsin her şeye tövbe edeceğim. Yemin ederim. Duydun mu? Ne içki, ne at yarışı, ne sahtekarlık. Hiçbir şey. Yeter ki iyileşsin babam. O iyileşsin.
İsmet!
Dur oğlum. Baba! Anne!
Ah! Ah! İsmet!
Allah'ım sana şükürler olsun.
İsmet. Yorma kendini. Gözlüklerini takayım mı? İsmet. İsmet.
Allah! Açtı gözlerini. Babam açtı gözlerini, duydunuz mu?
Aa, gözünüz aydın. Çok iyi, çok güzel.
Babam iyileşti amca, duydun mu?
Hadi be, bıraksana be adam.
Allah sana da şifa versin amcam benim.
Hadi oradan, hadi. Terbiyesiz herif.